Merhaba sevgili dinleyenler. Uzunca bir süredir günlük dilde İngilizce bölümlerine ara vermiştim. Tekrar devam etmek istedim. Aslında bir gece yarısı aklıma gelen, bilmiyorum nereden gördüm, duydum ve bir şekilde bundan söz etmeliyim dediğim bir konu var. İngilizce'de çok karıştırılan make ve do kelimelerini burada söz etmek istiyorum. Yanılmıyorsam birkaç e, sefer özellikle İngilizce öğrenen, bizim gibi ana dili farklı dilde olan kişilerin yeri geldiğinde make, yeri geldiğinde do kelimelerini kullanamaması, bunların birbirine karıştırmasıyla alakalı ortaya çıkan durumlar, bunu zaman zaman ben de kendim yaptığım için biliyorum. Buradan hareketle böyle bir bölüm kaydetmeyi düşündüm. Umarım sizler de faydalanırsınız. Şimdi gelelim make ve do meselesine. Make ve do meselesi ikisi de yapmak anlamına gelen kelimeler. İngilizce'de özellikle İngilizceyi yeni öğrenen kimseler make ve do'nun belli kalıplarda kullanıldığını, yani yerine göre kalıp gerektirdiği için do, kalıp gerektirdiği için make kullanıldığını bilmemesinden kaynaklanan, ki bununla alakalı bir kural da var. Birazdan o kuraldan da söz edeceğiz. Ortaya çıkan bir takım hatalar olabiliyor. Ana dili İngilizce olan kimseler bu kalıpları bildikleri için, yani doğar doğmaz hep bu kalıplar üzerine büyüdükleri için çoğu zaman bununla alakalı bir sıkıntı yaşamıyorlar. Peki genel kural ne? Cambridge Dictionary'e göre genel kural şu şekilde açıklanmış. Do daha çok eyleme odaklanır. Make eylemin neticesindeki ürüne ya da sonuca odaklanır. Şimdi bir örnek vermek gerekirse, When I was doing the calculations, I made two mistakes. Burada hem do'yu hem make'i kullandık. When I was doing the calculations, hesaplamaları yaparken burada doing the calculations bir action, bir eylemden söz ediyoruz. I made two mistakes, iki hata yaptım. Burada yapmak, made olarak kullanılan yapmak anlamında outcome olduğu için, bir çıktı, bir ürün olduğu için hatalar bunun sonucu olduğu için orada make yani made kullanılıyor. Bir başka örnek, I did some work for her last summer. I made a pond in her garden.
Burada diyor ki ilk, ilk bölümde I did some work for her last summer. Geçen yaz onun için biraz iş yaptım. Burada yine yapmak eylem. I made a pond in her garden. Bahçesinde küçük bir havuz, bir göl yaptım. I made a pond in her garden. Burada yine made bir sonuçtan, bir üründen bahsettiği için made kullanılmış. Şimdi gelelim kullanım alanlarına. Bu kurallar çerçevesinde belli alanlarda do ve make kullanılıyor. Do'nun kullanım alanlarını sırasıyla inceleyelim. Housework dediğimiz ev işlerinde. Örneğin do the laundry, çamaşırları yıkamak. Do the dishes, bulaşıkları yıkamak. Do the shopping, alışveriş yapmak. Work veya study durumlarında yine do kullanılıyor. Do work, iş yapmak, bazen ödev yapmak. Do homework, yine ödev yapmak. Do business, bir iş yapmak. Do a good or great or terrible job. İyi, güzel, harika bir iş yapmak. Do a report, bir rapor hazırlamak. Do a course, bir course çalışmak, bitirmek, yapmak. Take care of your body, yine başka bir alan do'nun kullanıldığı. Do exercise, exercise yapmak. Do your hair, saçını düzeltmek. Do your nails, tırnaklarını kesmek veya tırnaklarını boyamak artık duruma göre. General good or bad actions dedikleri genel olarak iyi ve kötü bir takım eylemlerde de do kullanılıyormuş. Örneğin do anything, do something, do everything. Hiçbir şey yapmamak, bir şey yapmak, her şeyi yapmak. Do well, iyi yapmak. Do badly, oldukça kötü yapmak. Do good, yine güzel yapmak. Do the right thing, doğru olanı yapmak. Do your best, elinden gelenin en iyisini yapmak. Evet, do'nun kullanım alanları genel olarak bu şekilde. Make'e gelecek olursak make'in kullanım alanları food yani yiyecekle alakalı kullanımları var. Örneğin make breakfast, lunch, dinner. Kahvaltı yapmak, öğlen yemeği yemek, akşam yemeği yemek veya hazırlamak da anlamına gelebilir. Make a sandwich, bir sandviç yapmak. Make a salad, bir salata hazırlamak. Make a cup of tea, bir fincan çay hazırlamak, yapmak. Money, parayla alakalı kullanımları. Make money, para yapmak, para kazanmak. Make profit, kazanç, kârda bulunmak, kar yapmak. Make a fortune, büyük bir gelir kazanmak. Make two hundred dollars, iki yüz dolar kazanmak. Yine bunlar parayla ilgili kullanım alanları. Relationships dediği ilişkilerde make friends, arkadaş edinmek. Make fun, eğlenmek. Make love, Karşı tarafı sevmek, sevişmek. Communication, make a phone call, telefonla aramak. Make a joke, bir şaka yapmak. Make a point, bir önemli bir şeyin altını çizmek veya vurgulamak. Make a suggestion, bir öneride bulunmak. Bunlar da yine make'in kullanım alanları olarak geçiyor. Gelelim çok kullanılan örneklere. Bunları da kısaca verip bu bölümü burada bitirelim. Did you do your homework? Çok kullanılan bir örnek mesela. Ödevini yaptın mı? I want to take the day off and do nothing all day long. Bir günü boş geçirmek istiyorum ve hiçbir şey yapmak istemiyorum. I need to make a decision by the end of the day. Make a decision burada bir karar vermek. Günün sonuna kadar bir karar vermem gerekiyor. Don't work, he will do no harm to you. Bu yanlış olmuş galiba. Don't work değil, don't worry olması lazım. Don't worry, he will do no harm to you. Mesela bir köpek gördünüz. Köpeğin sahibi size bu şekilde hitap ediyor. Diyor ki don't worry, endişelenme, sana zarar vermeyecek. Do no harm. Company needs to make a profit from this sale. Şirket bu satıştan kar yapmak zorunda. Children make a lot of noise. Çocuklar çok fazla gürültü yapıyorlar. He will make an excuse and take no responsibility. Mutlaka bir bahane bulacak ve hiçbir şekilde sorumluluğu üzerine almayacak diyor. Evet, do ve make'in kullanım alanlarını böylelikle biraz söz etmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur.